Evet arkadaşlar, şimdi yine bir tapınaktayız. Önemli bir tapınak. Buraya Çeşme Tapınağı da diyorlar. Ee, ama esas adı Tirta Empul Tapınağı. Şöyle bir size göstermek istiyorum. Ee, Hinduizm dinine inanan insanlar burada buradaki suyla yıkanarak arın, arınıldıklarına inanıyorlar. Yani arınmaya geliyorlar buraya. Ee, kişi başı elli lira ödüyorsunuz buraya girerken. Hi. Thank you very much. Ah. Evet geldik. Şimdi size çeviriyorum ve seyir çekmemişim Eylül.
Değil mi? Bunu üstüne mi koyuyoruz böyle?
Eylül. Eylül. O videoları çekmeyi unutmuşum.
Hmm. Yapalım bir daha.
Şimdi başladı.
Sorun tatlım ya.
Aa, aa, bu güzel, bu güzel. Bağla beni bebeğim, bağla.
Oke.
Bakayım Eylül. Aa, çok şık oldu. Eylül bakar mısın? beş yüz yıllık var değil mi şu ağaç?
Kesinlikle bu ağacın en az beş yüz senesi var. Yani burada belki daha fazla.
Belki de daha fazla.
Ee,
Aa,
şimdi buraya e, dünyanın her yerinden insanların gelme sebeplerinden bir tanesi yani gökdelen görmek ya da işte bilmem özel bir işte e, estetik falan görmek değil. Görmek istediği tek şey bozulmamış bu doku, bozulmamış bu doğayı görmek. Ve buranın da kazancı, kazandığı en önemli şey hakikaten bunlara sahip çıkmışlar yani.
mistik hava. Doğru.
Bu dokuyu ve doğayı bozmamışlar.
Çok şükür.
Bu arada tapınakta olduğumuz için bunu da söylemek istiyorum. Çünkü bana çok mesaj geldi. E, anlaşılmıyor bazen fotoğraflarda. E, şeye, e, tapınaklarda insanların tapınaklara, inançlarına çok saygı duymasını istiyorlar. Çok. Bunun karşılığında da erkek ve kadın fark etmez açık görünen her tarafı kapatmaya çalışıyorlar.
Kapatıyorlar. Tepkileri ağır oluyor.
Evet, burada işte böyle bu tür şalları bize hediye olarak veriyorlar. Biz de tapınak boyunca, gezi boyunca bunları e, örtüyoruz.
Yani örtünüyoruz. Bunlar bizimkiler nereye gittiler?
Oh, no, I think we're okay, aren't we? Thank you.
Ay kızlar ne olur kusura bakmayın. İnanın burada kuaför yok, hiçbir şey yok. Saç baş dağınık, makyaj yapamıyorsun, yağmur var. O yüzden e, internet yok, Instagram'dan filtreleri de yapamıyorum. Artık beni böyle çirkin çirkin seyredin. Aman umurumda mı ayol? Ölümlü dünya. Şimdi bir yere geldik. Burada da böyle tütsülerle gibi bir şey yakıyorlar.
Kız dur orada, dur orada, onlar beklerken.
Kafana koy bakalım onu bacı, bacı. Kafana kafana. Bacı evet öyle koyuyorlar ya. Bacı kafana koy onu.
Güzel kokuyor.
Aslı Arkadaşlar burada böyle e, ritüeller var. Bunlarla e, dua ediyorlar bu şeylerle. Tam anlamını da bilmiyoruz.
Bak şu an görmüyorum.
Ülkem için barış diliyorum. Ülkem için demokrasi diliyorum. Herkes mutlu olsun. Herkesin karnı doysun. Allah bir an evvel bizim başımızdaki kötülükleri alsın.
Amin.
Geliyorum.
Almi buradan da dualarını kabul olsun.
Sen dursana. Kız dursana belki.
Ben geri geri.